Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep yeni karşınızdayım. Klanınızla birlikte yapabileceğiniz klan hücumu etkinliğinin tanıtım bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Supercell Partner hesabındayım. Daha detaylı sizlere etkinliği tanıtabilmek adına 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik üyesi destekleri de Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Son olarak da hype puanınız varsa bu videoya bir hype puanı patlatırsanız çok sevinirim. Düşüncelerinizi de yorum olarak videonun altına bırakabilirsiniz. Hazırsanız etkinliğin tanıtımına geçiş yapalım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Klan hücumu etkinliği hemen burada madalya etkinliğinin yanında bir balta çıktı arkadaşlar. Çift taraflı Viking baltası çıktı. Hemen şöyle üstüne tıkladığımızda şuradan önce tanıtımını göstereyim. Saldırılardan yıldız kazanarak yıldızlı külçe al. Sadece ana köyde geçerli arkadaşlar bu. Başkent ya da inşaatçı üstünde geçerli değil. Sadece ana köyde saldırdığınız yıldızları sayıyor. Klanla birlikte yıldızlı külçe topla, ortak ödüller kazan. Klanla birlikte yıldızlı külçe topla, ortak ödüller kazan diyor. En sonunda da dekoru veriyor. Dekor 3x'e 3x arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Bütün klan katkıda bulundukça buradaki ödülleri açıyorsunuz. 20 adet hazine sandığı var arkadaşlar ödüllerde. 750 madalya var totalde. Ve en sonunda 3x'e 3x karo olan deko var. Hemen sandıklardan başlayalım. Partner hesabında bütün kostümleri, arka planları kaldırdım. Bakalım sandıktan adam akıllı bir şey çıkartabilecek miyiz? Hazine sandıklarında ana köyümde zerre şansım yok. Bakalım partner hesabında o şans gülecek mi? Şöyle. İkinciye dokundum. Ender'e döndü. Ender olarak açılacak. Araştırma iksiri. Her zamanki gibi sıradan. Yine iyi. Atıştırmalık çıktı. Yine sıradan. Yine bilgi çorbası. Bir ender sandık daha. Yine ender açılıyor. Süper iksir. Bir 5 adet daha açalım.
Ender'in üstüne çıkamadık ya. Yine sıradan başkent altını. Bendeki bu şanssızlık genel ya. Bütün evreni kapsıyor. Clash of Clans evrenini bile kapsıyor. Partner hesabın evrenini de kapsıyor. Altın veriyor. Sıradan başkent altını. Madalyalık. Yok. İnat etti. Ender'in üstüne çıkmıyor. Oo! Ender'den 7 yıldız cevher. Güzel. Şu an aldığımız en iyi şey bu. Kara iksir. Yine sıradan. Yine kara iksir. Üst üste 3 defa kara iksir attı. Bak inşaatçı lokması, bak bu atıştırmalık da güzel. Son 5 adet sandık. Senden de bir şey çıksın artık da. Yine sıradan. Klan Kalesi pastası. Allah, bana bundan çıksın yeter ya, seviniyorum ben. Ana hesapta ondan çıkınca. Bir destansıya dön artık be. İki duvar yüzüğü. Yok yok. Kara iksir. Dönmüyor, dönmüyor. Tost hayvan iksiri. Güç pankekleri. Yok arkadaş ya. Partner hesabımda bile yüzüm gülmüyor ya. Bu nasıl bir şanssızlıktır ya. Benle aynı şanssızlığı yaşayan var mı cidden? <laughs> Mesela bizim klanda Çinli Ömer var. Adam her sandıktan ya yıldız cevher alıyor, ya kitap alıyor, ya çekiç alıyor. Davacıyım ya Çinli'den. Psikolojimi bozuyor, bir de WhatsApp'a atıp atıp duruyor. Şöyle ödül yolunu tamamladıktan sonra da geliyorsunuz buraya, tıklıyorsunuz. Sağlam savaş baltası alındı diyor. Oyun içerisinde de oy çok iyi görünüyor.
Şekil şükül değil mi? Bu arada süper deko değil, normal deko. 3x 3x3 3 karo 3'er karo. Efekt ekle. Efekt eklediğimizde süper deko gibi oldu işte ya. Alttan şarjlı savunmalar, binalar gibi. Neydi adı? Sağlam savaş baltası. Klanınızla birlikte ödül yolunu tamamladığınızda bu dekora da sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi sadece ana köyü sayıyor. Yarın aktif olacak etkinlik. Yarından itibaren saymaya başlayacak. Aldığınız yıldızları bilginiz olsun. Etkinlik bir gün öncesinden geliyor ama saymaya bir gün sonrasından başlıyor. Aynı şekilde devam edecek. Bilginiz olsun. Böylelikle de klan hücumu tanıtım bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. 2 saniye like atarak hem kanalıma video destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Balta nasıl, beğendiniz mi? Onu da videonun altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Son olarak da içerik üyesi destekle Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
Play it so I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Play it so I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.